Bismillahirrahmanirrahim. Nahl suresi yüz altıncı ayeti kerimeden yüz on birinci ayeti kerimeye kadar. Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimelerde hem dininden dönmüş olan insanları kınamaktadır ve hem de bazı kimseler ki mecbur kaldılar ve de takiye yapmak zorunda oldular. Onların hakkında bazı noktaları buyurmaktadır. yüz altıncı ayeti kerime takiye konusundadır. Nüzul sebebi hakkında şu kıssa nakledilmektedir ki, Mekke'de müşrikler Müslümanlardan bazılarını yakaladılar ve de onlara işkence ettiler. Putlara hürmet etmelerini, saygı göstermelerini, putlara taptıklarını söylemelerini istediler. Allah'tan vazgeçmelerini istediler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakaret etmelerini istediler. Ammar Yasir'in kendisi bunların içindeydi. Babası Ammar ve de annesi Sümeyye bunların içindeydi ve de diğer Müslümanlar, Bilal gibi. Kimisi bu işkenceler karşısında hiçbir şekilde yenilmediler, mağlup olmadılar ve de dimdik ayakta durdular. Bilal'ın karnının üzerine büyük kayalar koymalarına rağmen yine de inancından hiçbir şekilde vazgeçmedi. Ve de Yasir ile Sümeyye de bu yolda şehit olan ilk şehitler oldular. Ammar Yasir o zamanlar genç olduğundan dolayı müşriklerin bu baskıları, eziyetleri neticesinde putları övdü ve de Peygamber Efendimiz'e hakaret etti. Onlar da Ammar'ı serbest bıraktılar. Serbest kalınca tabii ki üzgün bir şekilde geldi Peygamber Efendimiz'in huzuruna. Müslümanlardan bazıları Ammar'ın arkasında konuşmaya başladılar. Dediler ki Ammar dininden dönmüştür. O ki Peygamber Efendimiz'e hakaret etti, putları övdü, Allah'ı inkar etti, dinden dönmüştür. Üzgün bir şekilde Peygamber Efendimiz'in huzuruna geldi ve de dedi ki ya Resulallah, ben size hakaret etmek mecburiyetinde kaldım. Putları övmek mecburiyetinde kaldım kendi canımı kurtarmak için. Peygamber Efendimiz de ona buyurdular, böyle bir durumda dilin kötü şeyler söylerken kalbin ne durumdaydı? Dedi ki ya Resulallah, benim kalbim, ruhum tamamıyla iman doludur. Hiçbir şekilde bir tedirginlik olmadı, bir değişim olmadı imanımda. Peygamber Efendimiz de buyurdular ki Ammar'ın imanı onun etiyle, kanıyla, ruhuyla, her yeriyle bağdaşmış ve de imanı tüm vücudunun her tarafını almıştır. Yani dilinde bir şey söylemesi onun imanına bir zarar getirmez. Sonrasında da buyurdular ki Ammar, yine eğer ki seni yakalarlar ve de böyle bir durumla karşı karşıya kalacak olursan yine aynı sözleri söyle ve de canını kurtar. Kimisi bu yolda şehit oldular, kimisi ise takiye yaparak, yani o kötü cümleleri dillerine getirdiler ama kalpleri iman ile sabitti. Yani imanları yerindeydi, sadece canlarını kurtarmak için böyle demek zorunda kaldılar. Ayet-i kerime nazil olarak, yüz altıncı ayet-i kerime nazil olarak hem Ammar gibilere izin veriyor ve hem de gerçekten dinden dönenleri ise kınamaktadır. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim, Nahl suresi yüz altı. Men kefere billahi min ba'di imanih. İman ettikten sonra kafir olanlar var ya, dinlerinden dönenler var ya. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Meğer o kimseler ki kendilerini mecbur bırakmışlardır ama kalpleri iman ile itminan halindedir. Kalpleri mutmaindir. Kalplerinde iman vardır, sebatları vardır bu yolda ama dilleriyle bir şeyler söylemişlerdir, zorlanmışlardır, mecbur bırakılmışlardır. Bunları istisna ediyor Yüce Rabbimiz. Ve gerçekten de dinden dönmüş olanlara dönerekten buyuruyor ki: وَلَكِنْ مَنْ شَرَحَ بِالْكُفْرِ صَدْرًا. Ama o kimse ki kendi kalbini küfre açmıştır. Yani gerçekten imanından sonra imanından dönmüştür. Allah'ı inkar etmiştir, peygamberi inkar etmiştir. فَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ مِنَ اللّٰهِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Onlar için Allah'tan, Allah'ın onlara gazabı, gazabı vardır ve de onlar için de azim bir azap olacaktır. Allah onlara gazap ettiği gibi cehennem ateşinde de onları şiddetli azaplarla yakacaktır. Onlara azap edecektir. İki gruba işaret buyurdu bu ayeti kerimede. Bir grup dinlerinden dönen insanlar ki bunlar artık mürtet olmuşlardır ve dinlerinden dönmüştür. Bir grup ise zorlandıkları için zorla diline bazı şeyler getirmiş olanlar, onları istisna tutuyor. Kalplerinde bunların iman var, imanlılar. Sadece mecbur kaldıklarından dolayı dillerinde bir şeyler söylemişlerdir. Bunlar istisnadır. Ve biz burada da bunu tabii ki açık ve net olarak görüyoruz ki demek ki iman önemli olan insanın kalbinde, içinde, ruhunda.
olan imanıdır. Zaten imanın asıl temeli de nedir? İnsanın kalbinde iman etmesi, dilinde söylemesi ve de amelinde de bunu göstermesidir. Ve tam tersi de bir insanı zorla Müslüman da edemezsin. Yani bir insanı silahı daya de ki sen Müslüman olacaksın. O da desin ki eşhedü en la ilahe illallah. Dili desin ama kalbinde hiçbir şekilde o iman olmasın. Bunun da bir faydası olmayacaktır. Nitekim de ne yazık Medine'de de birçok insan vardı. Sadece Müslümanlarla hareket ediyorlardı ama batınen, kalben müşriklerle birlikteydiler ve de her fırsatta Müslümanların aleyhine çaba göstermekteydiler. Yani münafıklar. Münafık insanlar ne yazık ki Müslümanların içerisinde çok fazla idi. yüz yedinci ayet-i kerimede ise onların dinden dönerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih ettikleri, dünya hayatını ahiret hayatına tercih ettiklerini Yüce Rabbimiz buyurmakta. Zâlike bi'ennehum, bu sebepledir ki istihabbul hayated dünya alel ahire. Onlar dünya hayatını ahiret hayatına tercih ettiler. Yani bu kısa elli altmış yıllık dünya hayatını sonsuza dek kalacakları ahiret hayatına tercih ettiler. Dünya hayatında mutlu olurlar mı olmazlar mı başka bir şey. Ama ebedi mutlu olarak kalacakları ahireti sattılar. Sadece dünyaları için. Ve ennallâhe lâ yehdil kavmel kâfirin. İşte böyle olanları da Allah hiçbir zaman da hidayet etmeyeceklerdir. Yani böyle insanlar bu yaptıklarıyla kendi ruhlarını, kalplerini öyle bir hale getirirler ki artık hidayet için hiçbir yol olmaz. Bundan dolayı da Allah onları hiçbir zaman hidayet etmeyeceklerdir, etmeyecektir. Yani bu tür insanlar zayıf insanlardırlar. Mümin olurlar, Müslüman olurlar, iman ederler ama ne zaman ki canları, malları bir tehlikeye düştü, hemen kaçmasını da bilirler. Bundan dolayı da Hazreti Hüseyin aleyhisselam buyurdular ki, asıl dindarlar zor günlerde belli olur. Belalın, musibetin, sıkıntının olduğu günlerde asıl dindarlar ortaya çıkarlar. İnsanlar konuşurlar, konuşmak rahattır. Ben Müslümanım, müminim, inançlıyım, fedakarım, ben de yaparım, ben de ederim derler ama ne zaman vazife verilse, ne zaman bela, sıkıntı, problem olursa ya da ellerini ceplerine atmaları gerektiğinde o zaman asıl Müslümanlar belli oluyorlar. İşte bu birçok insan sıkıntı ve problemleri gördüğünde müşriklerin eziyetini, müşriklerin etrafını sarmalarını, savaşları vesaire görünce Müslümanlıktan kaçan kimseler. Onlar işte dinlerini Kolay bir şekilde bırakanlar ve de ahiret yerine dünyayı tercih edenlerdirler. yüz sekizinci ayeti kerime. Bunlar bu şekilde yaparak, dünyayı tercih ederek kendi kalplerine ne yaptılar? Katılaştırdılar. Bundan dolayı da Rabbimiz buyuruyor ki اُولَٰئِكَ الَّذِينَ تَبَعَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ. Bunlar öyle kimselerdirler ki Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Ve sem'ihim, kulaklarını mühürlemiştir. Ve ebsarihim, onların gözlerini de mühürlemiştir. Gözleri, kulakları, kalpleri var ama kalpleri katılaşmış, görmüyor. Kulakları kör olmuş, kulakları kar olmuş ve de işitmiyor. Gözleri de kör olmuş, hakikatleri görmüyorlar. Ve ulaike humul gafilun. İşte bunlar gafil olan insanlardırlar. Gafil insan yani hakikati bile bile umursamayan, takmayan, önemsemeyen ve de görmeyen. Böyle insanların aslında kendi kötü yaptıkları kötülüklerin neticesinde, günahların neticesinde, dünya malına olan sevgilerinin neticesinde Allah onların kalplerini, kulaklarını ve de gözlerini mühürlemiştir ki artık bunlar için hidayet yoktur. Hakikati görmeleri de hiçbir şekilde mümkün değildir. Ve onlar bu dünya hayatında belki bir şeyler kazanmış olacaklar ama asıl kaybı da ahiret gününde yaşayacaklardır. yüz dokuz. La cerame ennehum fil ahireti humul hasirun. İşte bunlar ahiret hayatında da hüsranda olacak olan kimselerdirler. İnsanın bu dünyada bir şeyler kaybetmesi çok zor bir şey değil. Çünkü dünya hayatıdır, geçicidir. İnsanın kendisi bile geçip gidecek. Dünya malını kaybetmiş ne yazar? Ama önemli olan ahirette kaybetmemektir. Ahirette kaybetmek en kötüsüdür. Bu dünyada kaybedersen sadece birkaç yıllık bir ömürde belki sıkıntı, problem yaşarsın. Ama Allah'ın sözüne bakmadığından dolayı, haktan döndüğünden dolayı, dini umursamadığından dolayı, helalı haramı umursamadığından dolayı insan eğer ahiretini kaybederse bu en büyük hüsran ve de ziyan olacaktır. La cerame ennehum fil ahireti humul hasirun. Kesinlikle onlar kıyamet gününde, ahiret gününde hüsranda olan, ziyanda olanlar olacaktır. Asıl kayıp ahiretteki kayıptır. Tabii ki burada Yüce Rabbimiz o sıkıntıları yaşadıktan sonra geriye dönenler onları da affettiğini, bağışladığını Yüce Rabbimiz buyuruyor. Yani bir insan problem ve sıkıntılar gördü. Ondan sonra da döndü dininden ve ondan sonra da yine aklı başına geldi ve de pişman oldu. Allah bağışlayıcı ve de affedicidir.
Buyuruyor ki yüz onuncu ayeti kerime. Summe inne rabbeke lillezine haceru min ba'di ma futinu. Müşrikler tarafından yapılan bütün eziyetlerden sonra, işkencelerden, zulümden, baskıdan, zorlamadan sonra ki bu sefer dinden döndüler ama ne yaptılar? Sonrasında pişman oldular ve de haceru, hicret ettiler. Yani Allah yolunda hicret ettiler. Ki tabii ki hicretin kendisi bir zulmün karşısında zulme uğramayacağı bir yere ulaşmaktır. Ki bunun kendisi de her devirde de olabilir. Yani sadece Peygamber Efendimizin dönemi için ya da Mekke meselesi için değildir. Şimdi de bir Müslüman nerede dinini yaşamıyorsa, eziyet olursa, oluyorsa oradan eğer ki dinini yaşayabileceği bir yere gidecek olursa bu bir hicrettir aynı şekilde. Eğer ki hicret ederler, sümme cahadu, Allah yolunda cihad ederlerse, ki cihadın kendisi de hem Allah yolunda silahlı savaştır hem de insanın kendi nefsiyle olan savaşı da bir cihattır. Ve saberu, Allah yolunda, yolunda sabrettiler, cihad ettiler ve de Allah yolunda sabrettiler. Bunun sonrasında inne rabbeke min ba'diha legafurur rahim. Allah böyle bir durumda bağışlayıcı ve de merhametli olandır. Böyle bir insan hatalarından ve yanlışlarından döner ve bunu da hicretle, sabırla, cihatla telafi edecek olursa Allah onun tövbesini de kabul edecektir, onu bağışlayacak ve de affedecektir de. Sadece burada bir noktaya işaret edelim ki İslam dininden dönmek iki çeşittir. Ki burada tabii ki müçtehitlerin buna göre özel fetvaları vardır. Detaylı olarak fıkıh kitaplarına bakılabilir. Bir insan vardır ki ona derler ki milli mürted. Yani bu insan dünyaya gelirken, nutfesi oluşturulurken annesi ve babası Müslüman olmayan kimsedir. Bunun hükmü farklıdır. Anne ve babası Müslüman olan kimsenin de hükmü farklıdır. Ayet-i kerime buyuruyor ki bir insan eğer ki dininden döndükten sonra pişman olur ve de hicret eder, cihat eder ve de sabır gösterecek olursa Allah onu bağışlayacaktır. yüz on birinci ayet-i kerimede de hepimize büyük bir ikazda bulunuyor Yüce Rabbimiz ve de kıyamet gününün zorluklarına işaret ederekten buyuruyor ki: يَوْمَ تَأْتِي كُلُّ نَفْسٍ تُجَادِلُ عَنْ نَفْسِهَا. İşte o gün gelecektir öyle bir gün ki herkes kendi derdine düşecektir. Herkes kendi adına mücadele edecektir. Herkes kendisini kurtarmaya çalışacaktır. İnsanlar önce inkar edecekler. Biz yanlış yapmadık, biz öyle yapmadık, biz böyle yapmadık.
İnkar etmenin fayda etmediğini görünce başkasının boynuna atacaklar. İşte anam babam böyle yaptı, arkadaşım böyle yaptı, uyduğum insanlar böyle yaptı. Onlar da inkar edecekler. Bakacaklar ki bunun da bir faydası yok. Kendi dertlerine düşecekler ve de bakacaklar ki bütün her şey açık ve net bir şekilde gözlerinin önündedir. Herkes kendi derdine düşecek. Ve Yüce Rabbimiz buyurur ki böyle bir günde, böyle bir günde ve tuvaffa kullu nefsin ma amilet. İnsanlara karşı adaletli davranılacaktır ve de her insan neyi hak ediyorsa onunla karşılaşacaktır. Hak ettiğin neyse, dünyada yaptığın şeylerin karşılığı neyse onu göreceksin. Elbette ki biz biliyoruz ki Allah merhametiyle hareket etmekte ve de merhameti gazabına galip gelmektedir. Bizim de ümidimiz Allah'ın rahmeti, mağfiretidir. Allah kıyamet gününde eğer ki tamamıyla adaletiyle bizleri yargılayacak olursa işimiz gerçekten de zordur. Onun için de duamızda ediyoruz ki Allah'ım sen bizi adaletinle değil merhametinle yargıla. Çünkü adaletle olacak olursa bizim hata ve yanlışlarımız iyiliklerimize galip gelecektir. Çünkü biz dünya hayatında o kadar hata ve yanlış yapıyoruz ki eğer ki adaletli bir teraziye konulacak olursa bizim hatalarımız sevaplarımıza, mükafatımıza ağır basacaktır. Bundan dolayı da herkes böyle değil tabii ki. Herkesin adına konuşmayalım. Allah merhametiyle bizi hesaba çekince bu sefer ne yapacaktır? En azından birçok şeyi bizlerden bağışlayacaktır, affedecektir. Ve bu şekilde de inşallah ki ümit ediyoruz ki Allah bizim elimizden tutsun, bağışlasın, affetsin ve de biz bir şekilde hesabı verebilelim ve de Allah bizi cennetine götürsün, azap etmesin, cehenneme götürmesin inşallah. Ve tuvaffa kullu nefsin ma amilat. Her nefis, her can hak ettiğini orada görecektir. Yaptıklarının karşısını, karşılığını görecektir. Yani yaptığı her şeyin karşılığında kendisine vefalı olunacaktır diyor. Yani ne yaptıysan karşılığını da orada göreceksin, iyi ya da kötü. Ve hum la yuzlemun. Böyle insanlar, bu insanlar kıyamet gününde zulme uğramayacaklar. Sadece hak ettiklerini alacaklar. Yani Allah'ın birini cezalandırması zulüm değil, hak ettiğidir. Hak ettiği için cezalandırılmaktadır. Yani bir öğrenci okulda yaramazlık yapınca öğretmen onu duvara yaslıyor ve de diyor ki tek ayaklı bu şekilde bir on beş dakika duracaksın. Bunu hak ettiği için yapıyor. Yoksa bu ona yapılan bir zulüm değil. Kıyamet gününde de her insan hak ettiği ne ise onunla karşı karşıya kalacaktır.
Yüce Rabbimiz inşallah ki bizleri bağışlasın, imanımızı kamil etsin. Ömrümüzün bugünden itibaren kalan kısmında Allah'ın rızasını gözeterek hareket edenlerden etsin. Yüce Rabbimiz inşallah ki ahlakımızı güzelleştirsin. Hepimize hayırlı, bereketli ömür, kolay ölüm, kolay hesap nasip eylesin. Yüce Rabbimiz cennet nimetlerinden faydalanan kullarından etsin inşallah. Amin.